Sevgili ikizler ve bilhassa da sevgili yükselen ikizler efendim, Şubat ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Niye sevgili yükselen ikizler bilhassa dedim? Çünkü her zaman diyeceğim. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır efendim. O vakit niye videonun altına ikizler ve yükselen ikizler yazıyorsun diyebilirsiniz. Nedenini hemen açıklayayım. Sadece yükselen ikizler yazarsam bu sefer de burcumu nerede dinleyeceğim Uygur Bey diye soracaksınız. O yüzden peşin peşin yayının başında anlatıyorum efendim. Astrolojide burcumuz karakterimiz ve kimliğimizle alakalıdır. Ama öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Üstelik günlük, aylık, yıllık fark etmez, transitler fark etmez. Daima yükselen burcunuz esas olandır. Bu arada yükselen burcunuzu Google'dan bakabilirsiniz efendim araştırıp. Neye göre bakılır? Gün, ay, yıl, doğum saati ve doğum şehrine göre bakılır. Bu bilgileri asla unutmayın. Evet, sevgili yükselen ikizler, 19 Şubat'a kadar Güneş ve Merkür dost burcunuz Kova burcunda, yani 9. evinizde transit halinde olacak. Demek ki ayın büyük bir kısmı uzak çevrelerle alakalı gündemler, uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla alakalı gündemler, bazılarınız için eğitimler, bazılarınız için ticari girişimler, hukuki süreçler dikkat çekiyor olacak. Ama birbirinden alakasız şey saydın Uygur der gibisiniz, duyuyorum. Evet. Çünkü 9. evin konuları çok geniştir. O yüzden adım adım şimdi anlatacağım. Hiç merak etmeyin sevgili yükselen ikizler. Evet, bir kere 9. evinizdeki Güneş Merkür Kova burcunda 9. evde transit halinde. Bu da demek oluyor ki hayata bakış açınızı sorguladığınız ve değişimlerle hayatınızı yola koymaya çalıştığınız bir dönem. Siz zaten sevgili yükselen ikizler gayet entelektüel, gayet bakış açısı olan insanlarsınızdır. Böyle o 9. ev transitleri size iyi gelir. Daha böyle düşünsel bir dönem sizin için. Kararlar almaya çalışıyorsunuz. Böyle bir takım fikirleriniz var. Hayata bakış açınızı sorguluyorsunuz. Belki inanç konuları, hayat felsefeniz, hayata bakış açınız. Bunlar çok dikkat çekiyor. Bazılarınız yeni eğitimlere başlayabilir. Bu kişisel gelişim için olabilir ya da tamamen işinizle alakalı olabilir. Bazılarınızın sınav gündemleri olabilir. Hep güzel destekler. Bazılarınız sanki yeni iş bağlantıları kurmaya çalışıyor. Bilhassa şehir dışı ya da yurt dışı bağlantılı. Ya da işinizi tanıtmak istiyorsanız tanıtım pazarlama faaliyetleri açısından çok güzel bir dönem olduğunu söylemek isterim. Uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla gündemleriniz olabilir. İşte akrabalar. Bir de 9. ev eşimizin akrabalarını anlatır. Kontratlı akrabalar efendim. Astrolojide 3. ev Kardeşler, yakın akrabalar. 9. ev evlilik itibariyle yeni, yani kontratlı akrabaları da 9. ev anlatır. Demek ki eşinizin ailesiyle bir takım gündemleriniz olabilir. Torunları anlatır. Onlarla ilgili bir takım gündemler olabilir ama genel olarak uzaklarda yaşayan, çok sık görüşemediğiniz akrabalarınızla, arkadaşlarınızla da bir takım gündemleriniz olabilir. Hukuki süreçleriniz varsa onlara yoğunlaşabilirsiniz. Bazılarına da seyahat planları gündeme gelebilir. Evet efendim. 19 Şubat'ta 4. evinizde, yani Başak Burcu'nda 0 derecede bir dolunay gerçekleşecek. 0 derecede demek ki dolunay zamanı böyle gündemler çok da size güvenilir gelmesin. Biraz havacıva çıkabilir, yani içi boş çıkabilir. Daha gündemler yeterince olgunlaşmamış olabilir. Ama yine de 4. evde olacağına göre o dolunayın ışığı 4. evin konularına bir ışık tutacak. Peki nedir bu 4. evin konuları? Yaşadığınız yer, eviniz, yuvanız, gayrimenkulünüz, ayrıca ailevi konular. Ailevi konularda ya da yaşam alanınızı ilgilendiren konularda bir takım netlikler kazanabilirsiniz dolunay zamanı. Bazılarınız için evlilik gündeme gelebilir, bazılarınız için boşanma gündeme gelebilir, ebeveyn olmaya karar verebilirsiniz. Annenizle, babanızla, ailenizle ilgili bir takım gündemler netleşiyor olabilir. Taşınmak, ev almak, satmak için bu dolunay bir vesile olabilir. İşin içinde 4-10 aksı var. Demek ki kariyerinizi de ilgilendiren bir takım gündemler harekete geçebilir aslında. Hani bunu da görüyoruz. Tabii ki ailevi konular, yaşam alanınız, kariyer, bunlar böyle hepsini bir arada değerlendirebiliriz. Önemli bir dolunay aslında sizler için sevgili yükselen ikizler. 0 derecede olacağına göre dolunay zamanı gelen haberler biraz içi fos çıkan haberler olabilir. 19 Şubat itibariyle Güneş ve Merkür Balık burcuna geçecek. Yani sizin 10. evinizde transitine başlayacak. Gayet güzel. Demek ki iş hayatında parlıyorsunuz. Lafınız sözünüz geçiyor. Üstlerinizde diyaloglarınız gayet iyi. İmzalar olabilir, yeni iş anlaşmaları olabilir, iş görüşmeleri olabilir, yeni sözleşmeler, fırsatlar gayet güzel. Bazılarınızın kariyerinde yeni girişimler olabilir. Tabii ki 10. ev aynı zamanda ailevi konular. Demek ki bazılarınız evlilikle ilgili bir takım adımlar atabilir. Ailevi konular, aileyle uzlaşmalar, mesela bir takım sıkıntılar varsa hani orada bir takım uzlaşılar olabilir, diyaloglar olabilir aileyle, gayet güzel. Ailevi konularda bir haber, bir gelişmeler olabilir. 14 Şubat'a kadar Mars Koç burcunda, yani dost burcunuzdur Koç biliyorsunuz. Yükselenize sekstil açı yapar. 11. evinizde ayın 14'üne kadar transit halinde olacak. Bunun meali şudur. Demek ki odağınız bir yandan kariyerinizin getirilerinde, diğer yandan sosyal hayatınızda, arkadaşlarınızda ve böyle hayata dair yeni hedefler dikkat çekiyor sevgili yükselen ikizler.
Demek ki kariyeriniz için çetin bir mücadeleniz var ve gayet de kazanıyorsunuz. Kariyer çevrelerinde böyle çatır çatır istediğinizi alıyorsunuz. Gayet güzel. Sosyal çevreniz de güzel. Biraz çapkınlığa mı meyillisiniz acaba? Böyle işin içinde Mars var. Tabii zaman zaman arkadaşlarla ufak agresif durumlar, gerilimler de olabilir. Dikkat edin yine de sevgili yükselen ikizler. Evet. 14 Şubat itibariyle Mars Boğa burcuna geçecek. İşte bu biraz sevimsiz çünkü Boğa sizlerin 12. evi değil mi efendim? 1. ev ikizler, 2. ev yengeç, 3. ev aslan, 4. ev başak, o sırayla gidiyor ve 12. evi tamamlarken Boğa 12'ye düşüyor. Şimdi Mars orada olacak 14 itibariyle. Demek ki biraz fiziksel sağlık, ruhsal sağlık anlamında zorlanabilirsiniz. Biraz korkularınız, endişeleriniz yükselebilir, biraz enerjiniz düşebilir. Zaman zaman dedikodular, gizli düşmanlıklar, kontrol dışı durumlar olabilir. Dikkat edin. Kötü alışkanlıklarınıza özellikle çok dikkat edin. Böyle şekeri bıraktım, rejimdeyim, yok işte sigaradan, alkolden uzaktayım falan diyorsanız onlara geri başlama ihtimaliniz yüksek. Sakın benden yanlış bir çapa almayın, başlamayın. Sakın sevgili yükselen ikizler, çünkü siz değişkensinizdir. Çok kolay başladığınız konulardan geri dönebilirsiniz. Hiç tavsiye etmiyorum. Evet, şimdi 4 Şubat itibariyle Venüs Oğlak Burcu'nda. Demek ki ayın tamamında aslında Venüs Oğlak Burcu'nda değil mi efendim? Oğlak sizlerin doğum haritasında 8. eviniz. Yani maddi konular ve sağlık ve cinsel hayat. Şimdi Venüs finansal bir gösterge olduğuna göre ve ay boyu da 8. evinizde olacağına göre güzel değil mi efendim? Gelir giderleriniz, banka ödemeleriniz, kredi kartları, krediler, vergiler, tazminat, sigorta, hani böyle maddi konular pek bir dikkat çekiyor. Eşten, aileden gelen paralarla ilgili hareketler çok dikkat çekiyor. Vergi, sigorta borçları, nafaka, miras konuları tetikleniyor olabilir. Ama alacaklarınız için güzel bir destek. Paralar böyle kasaya girebilir. Banka kredisi almayı planlıyorsanız kuvvetle muhtemel umduğunuz cevabı alacaksınızdır. Cinsel hayatınızda gayet renkli gibi duruyor. Gayet güzel. Ama, ah şu ama. 14 itibariyle efendim o Venüs ufak ufak sırayla önce Satürn'le, ardından Plüto'yla ve nihayetinde Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Bunun anlamı şu. 14'ünden sonra biraz ikili ilişkilerde kendinizi değersiz ve yalnız hissedebilirsiniz. Biraz mutsuz olabilirsiniz. Maddi konularda biraz darlanabilirsiniz. Biraz maddi disipline ihtiyaç duyabilirsiniz. Venüs-Plüto kavuşumuyla ilişki krizleri, ilişkilerde önemli dönüşümler, maddi konularda önemli dönüşümler tetiklenebilir ve Güney Ay düğümüyle de bir takım kayıplar olabilir ikili ilişkilerde. Maddi konularda da yanlış harcamalar olabilir. Ayın sonunda biraz dikkatli olun sevgili yükselen ikizler. Bütün bu kavuşumlar 8. evinizde olacağına göre evet maddi konular ve sağlık konuları da dikkat çekiyor. Maddiyata ve sağlığa bu ay lütfen dikkat edin sevgili yükselen ikizler. Bunun altını çizmek isterim özellikle ayın sonuna doğru. Özellikle sonuna doğru. Evet.
Şimdi sevgili yükselen ikizler, bu ay benden bu kadar ama sizin bir yönetici gezegeniniz Merkür var ki kendisi yine niyet etti, retroya başlayacak Mart ayında. Tabii ki ben size bununla ilgili önümüzdeki hafta bir video çekeceğim. Detaylı olarak anlatıyor olacağım. Onun dışında 2019 genel burç yorumlarına, Jüpiter Yay'a, Boğa, Uranüs Boğa'ya lütfen hepsi kanalımızda mevcut, bir göz atın. Desteğinizi esirgemeyin. Ben emin olun canla başla hazırlanıyorum programa. Şu an mesela belki bazılarınız bu ay şöyle yazacak. Uygur Bey yayın kötü, hayır yayın kötü değil, sesim kötü efendim. Sesim çok pes. Bu ay sesimde hiçbir kıvraklık yok. Bütün oyunların hiçbirini yapamıyorum maalesef. Ama yine de bana tahammül edip dinlediyseniz efendim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Başımın üstünde yeriniz var. Sorularınızı okuyorum ama hepsine dönemiyorum. Onu söyleyeyim. Kusura bakmayın çünkü yoğunum. Çok fazla soru var. Tek başımayım, yeganeyim. Eşim bana bu ara çok yardımcı olamıyor biliyorsunuz. Baba oldum. 3. ay. Eşim çocuğumla ilgilenmiyor, çocuğumuzla ilgileniyor falan filan. Evet, sevgili yükselen ikizler, yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Haftaya Merkür Retrosu'yla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.